Herkese iyi günler. Bugün gelen araçlardan bir tanesi Opel Astra H. Bunu çokça sormuştunuz. Diğer iki videoların altında Astra H'ları oluyor mu? Kısa videoların altında da nasıl yaptınız diye yorumlar geliyordu. Şimdi onları göstereceğim size. Bunları 4 tane tornavida yardımıyla sökebilirsiniz. İnce olmak kaydıyla ya da çiviyle bile sökebilirsiniz. Çıkartması oldukça basit. Bunlarda Bluetooth yok, aux var. Yani aux olan modeller için gösteriyorum ben şu anda. En basit, en pratik yoldan göstereceğim. Kontağa bağlı bir şekilde açılıp kapandığı zaman, kontağın açılıp kapandığı zaman kapanır vaziyette göstereceğim. Bunu evde yapabilir misiniz? Kendi imkanlarınızla yapabilir misiniz bilmiyorum. Ama bunu yapabilmek için lehim makinesi, aynı zamanda multimetre ve modüle ihtiyacınız var. Bluetooth modülüne. Bluetooth modüllerini bizden tedarik edebilirsiniz. Anlaşmalı kargolarımız vesaire var. Yorumlar kısmında, açıklama kısmında iletişim bilgilerim, işletmenin bilgileri yazılı olacak. Ya da Erzurum'dayız biz. Erzurum'daysanız veya yakın şehirlerdeyseniz Erzurum'a bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Şimdi burada asıl amaç AUX'a giden kablodan sesleri alıp buradan da 5 volt veya 12 voltu almak olacak. Bunları size göstereceğim. Eğer siz yapamazsanız bile yanınızdaki elektronikçiye veya arkadaşınıza, bilen birisine ama yaptırmanız daha doğru olur. Multimetreyi açtıktan sonra burada 12 voltu bulacağız biz veya 5 voltu. Göstereyim, burada kalsın. Bu içindeki kondansatörler genellikle kontak kapandığı zaman kapanır vaziyette oluyor. Bu 3.2, bu işimize yaramaz. 8 volt. 8 volt işimize yarayabilir ama şu anda 5 volt veya 12 volt bulmak bizim için daha iyi olacaktır. 13 volt. 3 volt bu da değil. 5 voltumuzu bulduk. 5 voltu bulduktan sonra şimdi aracı kapatalım. Araç kapandıktan sonra voltaj kesilecek mi, kesilmeyecek mi onun denemesini yapacağız.
Genellikle birkaç dakika sonra kapanıyor. Ben de lehim makinesini açayım. Lehim makinesi ısına dursun. Şöyle şarjlı lehim makinesi yapmıştım. Kendi imkanlarımla, pillerle. Bildiğiniz üzere batarya yenileme merkezi, batarya merkezi. 12 voltluk bir havyayla bataryalı bir havya cihazı yapmıştım. Yani de araçlara Bluetooth takarken bu cihazı kullanıyorum veya dışarıda çalışırken bu cihazı kullanıyorum. Bir daha çakmaklıkla vesaire uğraşmıyorum. Arada bir de şöyle deneyelim. Halen daha 5 volt geliyor. Aracın uyku modu diye bir sistem var. Uyku moduna girdiği zaman kapanıyor. Hocam açalım bir kontağı. Ben buradaki kondansatörden alacağım. 8 volt kondansatörden alacağım. Bu az önce kapalıydı. Buradan almak daha iyi olacak. En azından kapanıyor. Şu bizim işimizi fazlasıyla görecek. Bir de şuna deneyelim. Bu 11 volt. Bir de bu var. 12 volt. 12 voltu da deneyebiliriz. Kapatalım. Tekrardan kontağı çıkartalım. Tekrardan uyku moduna girmesini beklerim. 5 volt girmedi uyku moduna. Ben de bu süre zarfında buradaki ses kablolarını çıkartayım. Burada zaten 3 tane kablosu geliyor. Ses kablosu. Bunlardan sağ, sol ve GND, yani şase.
Bu Bluetooth takmanın en kolay yolu. Genelde soketinden çıkartmıyorum. Soketinden çıkarıldığı zaman şifre isteyebiliyor. Siyah olan gene de ve sağ, diğer ikisi de sol. Bir tanesi de sol. Modül şöyle küçücük bir modül. Büyük bir modül değil. Şurada küçük bir yeri var. Oradan alacağım ben. Buradan sığdırabiliriz ya da şuradan da sığdırabiliriz. Herhangi bir ısınmada kablo kesilmesin veya titreşimlerde kablo kesilmesin diye şöyle bez bant ile sarıyorum. Bu model teyipte arasında çok açıklık yok. Ama diğer teyplerde şu kısımda arası daha da açık. O sizin işinizi fazlasıyla kolaylaştıracak.
Başka yerde elektrik kesilmiyor. Sadece 8 voltluk kısımda elektrik kesildiği için biz şu kısımdan elektriğini alacağız. 8 voltluk kısımdan.
Bu cihaz 0.015 miliamper, 0.15 miliamper bir güç çekiyor. Çok fazla bir güce gerek ihtiyaç olmuyor. Şimdi teybi açalım. Gördüğünüz gibi Bluetooth açıldı. Buradan aux moduna geçip bağlantı yapılabilir. Şimdi teybi tekrardan kapatalım. Teyip kapandı. Bir 5 saniye 10 saniye sonra da devre kapanacak. Yani araç uyku moduna, teyip uyku moduna girdiği zaman kapanacak. Onu şöyle kapıları kapatalım. Daha hızlı kapanacak. Hocam siz de bu sürede Bluetooth'a bağlanabilirsiniz hatta.
Tabii ki. Şudur değil mi hocam?
Aynen. O Bluetooth'un ismi. Devre kapandı. Neden? Çünkü teyip veya araba uyku moduna geçti. Tekrardan uyandıralım. Otomatik olarak bağlanacak. Az önce zaman yetip bağlandı bildiyseniz.
Yok, bağlamadık. Şimdi eşliyorum.
Tamam. Şu anda bağlandı. Hocam şöyle küçük küçük hızlı hızlı şarkıları değiştirirseniz telif hakkı olmaması amacıyla herhangi bir şey açalım, tekrardan değiştirelim.
Aslı Yaren. Efendim, sağ mı yoksa sol?
Sevenlere göre oku beni Malatya'da.
Videoyu çeken abimiz, müşterimiz aynı zamanda. Allah razı olsun. Videomuzu çekti. Sürekli aux kablosu kullanmaktan, aux kabloların yırtılmasından, sesin net gelmemesinden dolayı <coughs> bizlere geldi ve Bluetooth'unu taktık. Hocam az biraz dinlediniz zaten şimdi videoda olduğu gibi. Videoyu kapattıktan sonra net sesini abiye dinleteceğim. Sizlerin de böyle araçlarınız varsa yapabilirsiniz gördüğünüz kadarıyla veya anladığınız kadarıyla. Şimdi gerekli yerlerin bantlamasını yaptıktan sonra kapatabiliriz. Herkese iyi günler dilerim.